Piramidin hacmi sorulmuş. Bakın hemen ağırlık merkezine böyle bir dik indireceğim. Karenin ağırlık merkezi nedir? Köşegenlerin kesim noktasıdır. Şöyle karenin köşegenleri dik kesişir. dört kök iki olduğu için bunlar böyle dört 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 olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle dört, bu yan yüzey beş verilmiş, yan kenar pardon üç olacak. Dolayısıyla taban alanı otuz iki, yükseklik üç, piramidin hacmini söylemeyi unuttum pardon. Piramidin hacmi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür, tamam mı? Dolayısıyla üçe böleceğiz. Bu piramidin hacmini otuz iki bulacağız. Yan yüzeylerin alanını nasıl bulacağız? Normal üçgenlerin alanlarını toplayacaksınız. Burada bakın şimdi yan yüzeylerin alanını bulayım size. Yan yüzeylerin alanını bulmak için normal ikizkenar üçgen olduğunu unutmayacağız. Düzgün piramit olduğu için burada hiç özel bir şeye ihtiyacımız var. Yükseklik beş, on iki, on üç üçgeninden on iki arkadaşlar. Taban on, yükseklik on iki bölü iki. Bundan kaç tane var? Kare piramit olduğu için dört tane yan yüzey var. Dolayısıyla iki yüz kırk santimetre kare olacak yanal alan. Bir piramidin hacmini bulurken arkadaşlar bazen size tabanla ilgili bilgi verir veya vermez. Önemli olan şudur ama bir taban var mı? Ona ait bir yükseklik var mı? Tamam. Onlar bizim için yeterli. Çünkü bazı sorularda şöyle olacak. Piramidi bana öyle bir verecek ki yükseklik şurada olacak. Bu düzgün bir piramit olmadığını anlatacak bir nevi bana. Haliyle burada taban alanını bulup işte taban alanı çarpı yükseklik bölü üç diyeceğiz. O yüzden düzgün piramit olsun olmasın bir taban varsa buna inen bir şekilde bir yükseklik varsa taban alanı çarpı yükseklik bölü üç diyebiliriz. Şimdi bu güzel bir soru. Hazır bu bilgiyi de vermişken bakın. Bizden O noktasının A B C düzlemine olan uzaklığını istiyor. Ama şimdi dikkat ederseniz piramit nereye oturtulmuş? Herhangi bir yüzey üzerine oturtulmuş. Bakın burası böyle tabii ki üç boyutlu düzlem olduğu için bunlar birbirine dik dik olacak. Normalde biz klasik sorularda düzgün piramitlerde işte on iki, on iki, on iki olan kısma oturtulacak. Şöyle ve orada yüksekliği verecek bir şekilde ya da bulacağız. Bu soruda durum böyle değil. Nereye oturtulmuş? Şu yüzey üzerine oturtulmuş. Sorun değil. Bunlar birbirine eşit olduğu için sonuçta yan yüzey aslında bunlar. on iki, on iki, on iki tabanımız. Böylece bunlar birbirine eşit olacak. Hipotenüs on iki olduğu için altı kök iki olacak arkadaşlar.
Böylece burası da böyle altı kök iki, burası da altı kök iki. Ne demiştim? Tabanı biliyorsan, yüksekliği de biliyorsan hacmi bulursun. Hacmi bulalım. Taban alanı altı kök iki çarpı altı kök iki yetmiş iki bölü iki. Yüksekliğimiz kaç? altı kök iki bölü üç. Böylece bunlar gider. Hacim yetmiş iki kök iki olur arkadaşlar. Bunu niye buldum? Şimdi biz aynı zamanda bu on iki, on iki, on ikinin de yüzey alanını biliriz. O da neye eşittir? A kare kök üç bölü dörtten bu. O noktasının A B C'ye olan uzaklığı demek O'nun yüksekliği demek A B C'ye inen. Dolayısıyla cisim yüksekliğine de H dersek böylece H bölü üç cismin yine hacmi olacak. on ikiler gider. Buradaki on ikilerden de bir tanesi sadeleşir, altı olur. altı kök iki bölü kök üç eşittir H olacak. Böylece iki kök altı olacak arkadaşlar yüksekliğimiz. Bu şekilde güzel bir soru bu. Gelelim buraya. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında A K, K B, E L, L, A'dır. Gidip sakın şu L D K yüzeyinin alanını bulup buraya ait yüksekliği falan bulmaya kalkmayın. Dediğim gibi tabana inen bir dik var mı? Evet. Ben ne yaparım? Tabanı A D K kabul ederim. Bunun bir kenarına şimdi sayı verelim, sorun değil. Dikdörtgen prizma demiş. Buralara bir, bir diyelim. Burası iki, iki olsun. Şuraya da uydurayım dört olsun. Hiç sorun değil. Ne olduğu önemli değil yani. Şimdi A D dört, A K iki bölü iki yükseklik, hatta kesirlerle uğraşmamak için üç, üç yazayım arkadaşlar. Yükseklik üç bölü üç. Böylece şu L D A K'nın hacmi ne oldu? üçler gitti, dört olmuş oldu. Tüm prizmanın hacmine bakalım. Tabanın bir kenarı dört, diğer kenarına da dört dedim ben. Yükseklikte altı arkadaşlar. Böylece bu da yirmi dört çarpı dörtten doksan altı geldi. dördün kaç katı? yirmi dört katı. Demek ki oranları bir bölü yirmi dörtmüş. Harf vererek yapabilirsiniz, sorun değil ama oran sorduğunda düzgün sayılar verirseniz daha kolay olur. İşimize de gelmiş olur. Evet, tabii ki hem prizmada hem silindirde yaptığımıza göre burada da yapacağız. En kısa gitme sorusu. D F artı F E'nin en küçük değeri yaparken yine arkadaşlar yöntemimiz belli. Açarak yapacağız. Bakın şimdi takip edin beni. T noktası, D noktası, A noktası. Nereye varacağım ben buradan? T A B'ye. Bak dikkat et. T A B. Burada fark ettiniz mi? Bir kenar dört, diğer kenar zaten eşit olduğu için düzgün piramitte dört olur. Taban da dört. Demek ki bunlar birer eşkenar üçgen. O yüzden burası altmış olduğu için mecburen burası da altmış olur. yüz yirmi derecelik bir açı çıktı ortaya. Şimdi en kısa gideceğiz değil mi? Nereden başlayacağız? D'den gideceğiz. Sonra T A üzerinde bir noktaya değeceğiz. Sonra F E yolunu alacağız. Bakın T A üzerinde bir noktaya değdim ve burada T B üzerinde bir E noktasına geldim doğrusal bir şekilde. Hakikaten T A üzerinde bakın bir F noktasına değdim. Burası da böyle E'ydi. Şimdi orta noktası verilmiş. T E'de iki. Bundan sonra neyi göreceksiniz? İşte size bakın burada bir kenarı dört, bir kenarı iki olan ve D E'yi isteyen bir soru şekline döndü. Kosinüs teoremi yapabilirsiniz. İsterseniz dik üçgen yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben hatırlatmak için kosinüs teoremiyle yapayım. on altı artı dört eksi iki çarpı dört çarpı iki çarpı kos yüz yirmi nedir? Eksi bir bölü iki. Böylece bu eksi ikiler gider. on altı dört daha yirmi sekiz ekledik. yirmi sekiz oldu. Bu D E'nin karesi arkadaşlar. D E de buradan iki kök yedi gelmiş oldu. Düzgün dört yüzlü ara ara sınavlarda çıkıyor arkadaşlar. Bazıları hatta bunun yükseklik formülünü böyle veriyor ezbere. Ezberi kuvvetli olan arkadaşlar ezberlesin. Bütün yüzeyleri birbirine eşit bir şekilde düzgün dört yüzlü. Hatta fantasy role playing oyunları oynayanlar bilir. Ee, oralarda böyle enteresan şeyler oluyor. Ne deriz ona? Zarlar oluyor. Düzgün dört yüzlü, düzgün sekiz yüzlü şeklinde zarlar görmüşsünüzdür muhakkak. Bütün yüzeyleri birbirine eşit. Hepsi eşkenar üçgen. Dolayısıyla burada yüksekliği bulmak aslında çok da sıkıntılı bir şey değil. Bence bulmalıyız da. Göstereyim bakın şimdi size. Şunu bir sileyim önce. Heh. Şimdi bakın bu H ile A'nın arasındaki ilişkiyi göstereceğim size. Tabana bir dik indiriyorum arkadaşlar. Yükseklik ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bir kenar A ya, haliyle tabanı neye bölecek? ikiye bölecek şu indirdiğim yükseklik. Böylece A bölü iki olacak. otuzun karşısı A bölü iki ise altmışın karşısı şu K D ne olacak? A bölü iki kök üç arkadaşlar. Bu arada ağırlık merkezi kenar ortayı ikiye bir oranında böler. A bölü iki kök üçü üçe bölelim. G D'yi bulmak için bir de iki ile çarpalım. Bu ikiler gider. Dolayısıyla G D A bölü kök üç oldu arkadaşlar. Şimdi Pisagor yapalım. H kare artı A kare bölü üç eşittir A kare. Buradan H kare eşittir iki A kare bölü üç. H eşittir kök iki A bölü kök üç oldu. Gerçekten kök altı A bölü üç geldi. Bunun için ben her seferinde formülü ezberleyemem. En azından ben. Ezberi iyi olanlar ezberleyebilir. Bakın şimdi. Yüksekliği iki kök iki olan bir düzgün dört yüzlünün bir ayrıtı alanı hacmi nedir diye sormuş. Çizeyim ben hemen.
Şimdi bütün şekli çizmeme gerek yok. Şöyle bakın. Taban şöyle bir eşkenar üçgen. Tepe noktası olsun şöyle bir T tepe noktası. Bu T noktasından ağırlık merkezine bir dik indireceğim. Doğru mu? Bütün şekli çizmek istemiyorum. Tepe noktasından ağırlık merkezine bir dik indirdim. Şöyle bakın gördüğünüz gibi. Burada ağırlık merkezine indirdiğim için A, B, C olsun. Şurası da D olsun. otuz, otuz olacak. Ben kesirlerle uğraşmak istemiyorum. Buradaki bir kenara altı A diyeyim arkadaşlar. doksanın karşısı altı A ise otuzun karşısı üç A'dır. altmışın karşısı üç A kök üçtür. Ağırlık merkezi olduğu için A kök üçe bölü iki A kök üç diye ayrılır. Şimdi bir kenara ne demiştik biz? altı A demiştik. T A'yı birleştiriyorum. Bu da tepe noktasından A ile birleştirdiğim için bir kenardır. Böylece altı A olur. İşte şöyle bir Pisagor yapacağız. Yükseklik sekizdi. Artı iki A kök üçün karesi on iki A kare eşit olacak buradan otuz altı A kareye. sekiz eşittir yirmi dört A kare. A da arkadaşlar buradan bir bölü kök üç geldi. Artık bir kenarını bulabilirim. altı ile bir bölü kök üç çarparsak bir kenarı iki kök üçmüş. Alanı dört tane eşkenar üçgenin alanına bedel eşit. on iki bir kenarına iki kök üç bulduğum için karesi on iki kök üç bölü dört bir tanesinin alanı dört tane ile çarparsak on iki kök üç oldu bu cismin alanı arkadaşlar. Hacmi de taban alanı bir kenarı iki kök üç olduğu için pardon. Bu ne oldu? Bir saniye. Taban alanına arkadaşlar ne diyeceğiz? Yine a kare kök üç bölü dört yani on iki kök üç bölü dört. Yükseklik neydi? iki kök iki bölü üç. Böylece on ikiler gidecek. Hacim de iki kök altı santimetre küp olacak arkadaşlar. Bu şekilde piramitleri halletmiş oluyoruz. İsterseniz şöyle yapalım. Piramitler bittiği için ben koniye geçmeden önce videoyu burada durayım, durdurayım. Koni için yeni videoya geçelim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Konu devam ediyor. İlk iki sayfasını hemen hemen bitirdik. Son üç sayfasında biraz koni, biraz da karışık piramit koni sorularına bakacağız. Görüşmek üzere.